Biliyorsunuz ve Lalegül Market varmış da onda efendim at eti çıkmış da sucuğunda bir evde ya adam kalktı öbürleri de atladı böyle bir yalana. Cübbeli'nin Lalegül şirketi sucuk üretiyormuş. <laughs> Ya Cübbeli Lalegül diye bir şirketi de yok. Cübbeli'nin hiçbir şirkette hissedarlığı da yok. Lalegül televizyon ve radyodan başka, dergiden başka yani yayın hayatı buna yayıncılıktır yani neşriyat, yayın, televizyon, radyo, dergi tamam. Bunun dışında Lalegül'ün zaten onlar kendileri biliyorlar ne iş yaptıklarını da. Hiçbir ne marketleri var ne bir şey ama şimdi her taraf Lalegül dolmuş. Çünkü bizim o ilk radyo kuruluşumuzda isim yani hemen hemen radyonun kuruluşu yani işte arkadaşlarla toplanıldı falan. Bir takım Müslümanlar ön ayak oldular. Televizyonda 5 sene oldu yani tabii ben hapisteyken onlara rica ettim insanlara ki böyle bir oluşum yapın, bir televizyon kurun. Ben de sohbet ederim dedim yani. Bana ne, ben şirketten, mülkiyetten, hisselikten benim bir şeyim yok. Yöneticiliğim de yok. Hiçbir zaman da olmadı. Diğer hoca efendiler gibi ben de sohbet ediyorum. Ama ben reytingim fazla oluyor yani insanlar beni çok istediğinden, talep çok olduğundan benim sohbetim fazla veriliyor olabilir. Farkımız bu kadar yani de. Ondan sonra tabii onlara da iştirak ettim. Oho bana dediler ki şimdi araçlar Lalegül rehabilitasyon var. Lalegül giyim var. Lalegül kasap var. Lalegül pastane var. Var oğlu var. Bunların benimle ne alakası var? Veyahut da Lalegül TV ile radyo ile dergisiyle ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Allah Allah. Adam diyor belge sunacağım. Bekliyor millet de belge sunacak. Belge diye sunduğu ne? Lalegül'de bulunan eski bir yöneticinin soyadı Yıldız'mış. O kasabın da soyadı Yıldız'mış. Soyadları Yıldız olduğundan dolayı irtibatı varmış. Allah. Adam avukata verdi, mahkemeye verdi. Avukat demiş ki ya Yıldız soyadı Türkiye'de en çok kullanılan 6. soyad mı ne? İncelemişler yani. Yani aşağı yukarı konuşuyorum takribi, ben de hatırladığım kadarıyla o arkadaşım bana demesinden. 186 kişide bir kişi Yıldız yani. <laughs> Allah Allah. Soyadı Koç olanların o zaman Vehbi Koç'un hissedarı, ortağı, öyle değil mi şimdi soyadı Koç olanlar? Yaşadı yani. Ondan sonra efendim soyadı Yıldız olan ya 180-200 kişide bir Yıldız. Şöyle 80 milyon, 85 milyon insan var ya. Soyadı Yıldız'mış. Kasabın da soyadı Yıldız'mış. Allah. Böyle bir belgeye bak. Belgeye de izah gel. Sonra da beni niye mahkemeye vermiyorsun? Kaşınma, kaşınma. Ben veriyorum. Mahkeme açtım. Merak etme. Ondan sonra daha dur. Tabii bundan tazminat da alınması lazım.
Ondan sonra işte bakalım tazminat mazminat alırsak fakirlere sığır etinden sucuk dağıtırım inşallah. <laughs> Sığır etinden güzel bir sucuk buluruz yani piyasada sığır etinden sucuk satanlar vardır yani. Buluruz, dağıtırız yani. Mahkemede açıyorum tabii bu iftira. Öbür kanallar atladı buna. Birkaç tane bizim aleyhimize olanlar. Ya aklı başında zannettiğin adamlar atlıyor burada. Cübbeli'nin şirketi. Cübbeli'nin hayatta hiçbir şirketi yok. Bir. İftira bir. İftira iki. Lalegül TV radyosunun oradaki görevli arkadaşlardan ben bu bilgiyi almak durumundayım. Ben de onları bilmiyorum. Hiçbir ticari faaliyetleri yok. Ancak neşriyat, yayıncılık ayrı. Hani dergidir, kitaptır, şunlar bunlar. O da ayrı. Efendim. Bir de televizyon, radyo, efendim. Bunlar yayıncılığa giriyor. Ettir, süttür, bilmem işte ne diyeyim sana adına. Hiçbir yani tekstildir, giyimdir, pastanedir, hastanedir, hiçbir şeysi yok. Hiç alakası olmayan bir şey. E niye kapatmıyorsun? Kapatmıyorsunuz. Ben de sordum yani. Ya dedim niye bu ismi kullandırıyorsunuz? Ya zamanında alınırken patentler alınıyor. Bu patentler alınırken sonra bana da dediler biz bunun patentini almadık. Niye? Gıdacılık sektörünü hiç düşünmedik. Giysi, tekstil sektörünü hiç düşünmedik. Biz bunları yapmayacağız ki yani. Yapmayacağız diye boşuna da patentlerde para tutuyordu falan. O zaman biz de bunlara haricen boşuna para vermeyelim. Düşün ama işte Lalegül isminin böyle markalaşacağını, bizimle özdeşleşeceğini falan ne bilsinler insanlar. Ben de bilmem ki, ben ne bileyim yani. Dolayısıyla böyle bir şey olacağını ileriye dönük 13, 14 sene evvel, 15 sene evvel kuruluşu bu şeyin, radyonun ilk şeyinde. Hasılı yani patentini almayınca bir şeyin bir adam da onun adını alabiliyor. Adını aldığı zaman sen de ona ihtar da çeksen ki ihtar da çekilmiş. İhtar da çekilmiş yani bu ismi değiştir bizim adımız şey oluyor yani biz o zaman ateti bilmem bir şey bildiğimiz yok. Ateti işi birkaç aylar evvel çıkmış. Benim bir şeyden haberim yok. Onu da işte denetimde çıkmış falan da. O da kaç ay sonra şimdi ben CNN'de bu işte batıl şeyhleri bilmem neleri sapıkları deşifre edince böyle bir şeylere başvuruyorlar işte. Benim itibarımı göğe zedeleyecekler. Daha beter itibarımı arttırıyorlar. Devamlı yalan dolan olunca millet de şaşırıyor bu kadar iftira olur mu diye ya. Belge diye sunduğuna bak. Orada çalışan adamın soyadı Yıldız'mış, kasabın da soyadı Yıldız'mış. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bunun sicili yok mu? Ticaret odasında kaydı yok mu? Kuytu yok mu? Bu adam bunu nasıl açacak da irtibatsız nasıl satacak bunu? Vergisi yok mu? Dergisi yok mu bunun? Ne irtibat soyatla insanların insanlarına irtibatı olur mu ya?
Yani hasılı yani bunlar işte bir atıyorlar ortaya bir şey de millet biraz daha onu o şey etsin, meşgul etsin falan de. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Bize bu iftira yapanı Allah kahretsin, katletsin, lanet etsin. Belalarını acil takdir etsin. Başlarını beladan kurtarmasın. Çünkü bu kadar insanlara iftira olur mu ya? Bir şeyi araştırmadan, etmeden. Git incele, gazeteci misin, bilmem neci misin? İncelersin, eder, araştırırsın. Hakikaten irtibat bulursan o zaman söylersin. Böyle bir irtibat yokken attı ortaya bir şey. Ondan sonra dolayısıyla keşke yani bunun böyle olunca bir şey patentlerin tümü alınsaydı da bu isim başka kişiler tarafından kullanılamasa. Ama şu anda o kadar çoğalmış, herkes bir iş yapıyor. Sen de şimdi bunun patenti olmayınca adam patentini almış. Sen ona tabelasını indirtemezsin ki. Yani arkadaşların bana izahları bu yönde. Ben de zaten anlayan bir insanım yani bunu siz de anladınız şimdi. Bunda anlamayacak bir şey yok. Tamamen mahza iftiradır. Müfterileri Allah'ın lanetine havale ediyorum. Ama tabii hukuki işlemleri de başlatıldı. Üç daldan başlatıldı. O şahsın ismi, soyadı verildiği için onun açma hakkı doğuyor. Cübbeli'nin şirketi dendiği için sucuk şirketi varmış diye. Oradan bana hak doğuyor. İşte bunları açacağız. İnşallah kazanırız. Tazminatlar da açılsın inşallah. Hak meydana çıkacak. Hakkın biliyorsunuz doğrunun mutlaka er geç meydana çıkma şeyi var ama adam bir iftira atıyor, diyor ki senin böyle bir şeyin olmadığını sen ispat et. Ya el beyinetu alel müdde'i vel yeminu alâ men enkar. İnkar edene yemin düşer. Sahih hadis mecelle kaidesini teşkil eder. Bir şeyi reddedene Allah adına yemin düşer. Bir şeyi iddia edene müddaiye de delil getirmek düşer. Al da ben sana yemin vallahi billahi tallahi ne benim ne de konuşma yaptığım Lalegül TV Radyo'nun ne de yazı yazdığım Lalegül dergisinin ne ait yerlerin hiçbirinin ne sucukçulukla, ne marketçilikle, ne tescilcilikle, ne tıbbiyecilikle, ne pastanecilikle hiçbir ticari efendim ilişiği bulunmamaktadır. Vallahi, billahi, tallahi bulunmamaktadır. Bizim bunlarla hiçbir alakamız yoktur. Çünkü onlara da güvendiğim için onlar da açık bir şey. Sen iddia ediyorsun. Ben yemin ettim ki yoktur böyle bir şeyle alakamız. Bize ait bir şirket değil. Bize ait, bana ait zaten hiçbir şirket yok ama Lalegül'e de ait değil. Bunu öğrendim ben. Bu bilgiye dayanarak vallahi billahi tallahi yemin ediyorum. Hadi sen de delil getir. Tamam getiriyorum. 9'u bekleyin. Hadi millet 9'u bekliyor. Delil. Burada çalışan eski bir elemanın, müdürlük yapan arkadaşımızın soyadı Yıldız'mış. Kasabında soyadı Yıldız. Belgeye bak ya. Ticari bir şirketten bahsediyorsun. Ortaklıktan bahsediyorsun. Hissedarlıktan bahsediyorsun. Ne ticari sicil, ne belge, ne şirket, hiçbir kayıt kuyut yok. Soyadının tutması. Oradaki bir arkadaşın. O da kaç ay evvel oradaki yönetimden, vazifesinden de ayrılmış yani. Bu meseleden evvel.
Şimdi dolayısıyla Allah'a reva değildir. Ama birileri lanet almak istiyor, beddua almak istiyor, belasını arıyorsa efendim ben ne yapayım? Yani beddua hakkımız da var. La yuhibbullahu cehra bis-su'i minel kavli illa men zulim. Hoca sana yakışıyor mu? Niye beddua yapıyorsun falan? Ben bu ayete göre yapıyorum. Nisa suresinin ayeti olacak. Nisa suresi olacak. Arapçasını okudum işte. Allah kötü sözü, laneti, bedduayı kimsenin aşikare telaffuz etmesini, dillendirmesini sevmez. Niye sen Allah'ın sevmediği bir iş yapıyorsun? Dur ilerisini oku. İlla men zulim. Zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan, iftiradan büyük zulüm olur mu? Haysiyet cellatlığı yapıyorlar. Zulme uğrayan müstesna. Şimdi ben zulme uğradım, iftira uğradım. Daha bunun gibi ne iftiralara uğradım? Kefen iftirasına uğradım. Efendim Nalin Şerif, kaymaz terlik diye bir tane beyanım yok. Sürümüm yok, satışım yok, imalatım yok. Ona uğradım. Nalin şeyde kefen işte yanmaz kefen diye bir beyanım yok. Yanmaz lafı benim ağzıma çıkmış değil. Üretimim yok, satışım yok. Bir kuruş oradan bir para kazandığım yok. Oradan iftira. Daha bu FETÖ'nün geriden beri getirdiği birçok da dosya var. Şimdi bunlar da üzerine efendim her türlü müfteriler de üzerine zurnaya bir şeyde delik onlar açıyorlar. Tambura binamede onlar ilave ediyorlar. Yapsınlar, yapsınlar. Nasıl ki öncekiler belalarını buldu. Şimdi hepsi kodeste veya firarda. Bunlar da belalarını bulacaklar. Fit dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de. Hatta fit dünya kablel ahire. Ahiretten önce dünyada. Çünkü kul hakkı, iftira ve zulüm en çok bagi, azgınlık, haddi tecavüz, insanlara karşı efendim saldırganlık, iftiradan büyük bir şey olabilir mi? Bunlar ahirete hesabı bırakılmayıp dünyada belası gönderilen konulardan olduğunu Kur'an ve sünnet bize beyan ediyor. Onun için hiç merak etmeyin. Siz merak etmeyin. Hepsi belasını buluyor. Bana bu kadar iftira atanların evvelce hepsinin ben tek tek isimlerle müşahhas misaller verebilirim. İsimlerle. Bana oyun çevirenlerin. Şimdi 4-5 tane en az yakın zamanda. Daha ondan evvelkileri yani 10-15 tane var böyle ismen müşahhas. Kimisi kamuoyunda tanınanlar, kimisi özel kişilerin benim etrafımdakilerin tanıdıklar. Ama hepsi belayı buldular.
Hepsi belayı buldular. Yani bu kadar denk gelmez. Neden? Ben evliya mıyım da kerametimden mi oluyor? Yok. Ben Allah'ın Müslüman bir kuluyum. Sen bana iftira attığın zaman bana beddua hakkı doğar. Ben de beddua hakkımı kullanırsam sen de belanı bulursun. Ben sana iftira etsem, sen de bana beddua etsen ben de belamı bulurum. Burada özellik zulme uğrama ve iftiraya maruz kalma özelliğidir. Yoksa adamın evliya olması, salih takva sahibi falan o ayrı bir husustur. Bir insan ne buyuruyor? İttekû davetel mazlûm velev kâne faciran. Facir, fasık da olsa, en büyük günahkar da olsa zulme uğramış adamın bedduasından sakının. Feinnehu leyse beynehu beynallâhi hicab. Zulme, gadre, iftiraya, azgınlığa maruz kalan bir insan beddua ettiği zaman Allah ile arasında perde yoktur diyor. Yani Allah-u Teala direkt onu işleme koyar. Bu sahih hadis. Onun için dünyada en büyük azabı en çabuk olan husus beği, azgınlık, hukukul valideyn, ana babaya isyan, ana babayı ezmek, karşı gelmek, ana babayı üzmek, bir de insanlara zulüm yapmak. Tamam, insanlara zulüm yapmak. Onun için suçsuz kişilere töhmet atanlar, bu iftiraları yapanlar, efendim ben bozuk bir adam bile olsam, ki öyle olduğumu kabul ediyorum, böyle takva sahibi bir veli, yani hususi manada bir veli olduğumu söyleyemem. Ama umumi manada Allah veliyül lezine amenü. Allah bütün iman edenlerin velisidir, yarıdır, dostudur. Bütün Müslümanlar Allah'ın düşmanı olamaz. Allah bütün Müslümanların dostudur. Ni'mel mevla, ni'mel nasır. Ne güzel dost, ne güzel yardımcıdır. Bunlar ayetlerle sabittir. O manada tabii ki Allah'ın bütün Müslümanları olarak ben de bir Müslümanım, dostuyuz. Ama özel manada bir evliya değilim. Hal böyle olunca günahları olan bir insanım, haddimi de bilen bir insanım. Ama benim buradaki beddualarımın tutması veya o adamların başına bela <laughs> gelmesi benim duası müstecap veli olduğumdan değil, zulme uğramış mazlum oluşumdandır. Bu hak sizde de vardır. Allah Teala ne buyuruyor? Lanet ve beddualı konuşmaları Allah sevmez. Ancak zulme uğrayana müsaade vermiştir. Ben de Allah'ın verdiği o müsaadeyi kullanırım. Niye uyduruyorsun burada böyle bir şey? Efendim, bunları bak evvelce de yaptım. FETÖ'nün o 5 mahkemesinde beyaz insan ticaretidir, terör örgütüne iştiraktir. 5 tane dosyalarda o zaman da yemin ettim ve beddua ettim.
Nasıl oldu? Kısa bir zaman geçmeden ne FETÖ'sü kaldı, ne bizi yargılayan hakimler kaldı, ne efendim savcılar kaldı. Hepsi kodeste şimdi. Hepsi kodeste. Dikkat etmek lazım. Ah almamak lazım. Ama sen ben iftira yapmadım, paylaşıyorsun. Paylaşan günaha ortaktır. Senin veri var mı elinde bilgi? Belge diye sunduğu herifin belge mi? Safsata. Sen bunu paylaşıyorsan aynı şeye ortaksın. Çünkü iftirayı neşrediyorsun. Yayıyorsun. Yaydığın için o herifin sitesi çok takip edilen biri değil. Zaten haberlerine de itibar edilmediğini söyledi bana gazetecilerin birçoğu. Hem de solcu gazeteciler söyledi yani bana. Ben sonra baktım bu kim dedim falan. Dediler hiç haberlerine itibar edilmez. Belgesiz atar dediler yani. Atar ortaya bir şey dediler. Sol cenah dedi bunu bana. Dolayısıyla sen bunu sağcısı solcusu yok bu işin. Veyahut da sakallısı cübbelisi. Benim aleyhime olan cübbeli şalvarlı da var. Dolayısıyla mühim olan nedir? Sen iftirayı, uydurma bir haberi belgesiz, beyinesiz, delilsiz yayıyorsan ilk çıkarana ortaksın. Bedduaya dahil ve nailsin. Tam da Safer ayı. Nuhusetler yağacak. Onun için ne lüzum var? Ondan sonra şu anda mailler, şeylerimiz tıkanıyor ya. Bütün arkadaşlar ya sırf onlara cevap verseler sizle bir video paylaşamazlar ha. Hoca bize hakkını helal etsin, hoca bize hakkını helal etsin. 10 senedir ta bu FETÖ olaylarından, ta deprem vaazında 2000 yılındaki hapisten beri ya. 20 senedir her gördüğüm insanların yolda ise çoğusu hakkını helal et, hakkını helal et. Ben de sormuyorum artık. Hangi iftiraya karıştınız diye. Sormuyorum, hem helal olsun diyorum, geçiyorum. Ama şimdi bak böyle Allah'a kul peygambere ümmet olmak şartıyla falan tamam. Ve lakin kardeşim helallik isteyene helal ederim sen. Sen hala iftirada ısrar ediyorsan sen helallik geçmez. Helallik geçmez. Allah'a tövbe edeceksin Müslümana iftira attığından. Bir de kuldan da helallik alacaksın yani. Ben de sana yapsam ben de sana helallik almam lazım. Yalan iftira atarsam. Değil mi? Sen helal etmeden ben cennete girebilir miyim? Giremem. Onun için ben kimseye iftira etmedim. Ve etmem. Beyyine delil. Bak size mesela bu kadar adama reddiye yaptığımda hep görüntüsünü veya sesini, kendi veya kitaptan yazısını mutlaka gösteriyorum. Öbür türlü böyle diyormuş, şu böyle yapıyormuş, özelde böyle konuşmuş. Böyle şeyler delil olmaz.
Ben yeminimi yaptım. Müddai beyine delili getirsin. Getiremeyenlere Allah lanet eylesin müfterilerin. Allah'ın laneti iftiracıların üzerine olsun. Ve kezalike neczil müfterin diyor Kur'an. Müfterileri, iftiracıları böyle cezalandırırız. Ne belalar gelecek başlarına ya. Ne belalar gelecek. Hiç insan böyle bir belayı kendi üzerine, ailesinin üzerine gazabını Allah bu işte ortaklığı olmayan ailelerin çoluk çocuklarını tabii bu beddualardan uzak eylesin. Bir şey suç ferdidir İslam'da. La ezi validun an veledi ve la mevludun ve cazin an validi şeyha. Hiçbir baba çocuğuna, hiçbir çocuk babasından sebep ceza göremez. Ahirette de görmez, dünyada da görmez. İslam'ın kaidesi, kuralı budur. Dolayısıyla Allah burada iştiraki olmayıp, rızası olmayıp hak etmeyenler onların yakını diye Allah onları muhafaza etsin. Ama kim burada rıza üzere bunu yaptı, çıkarttı veya neşretti, yaydıysa Allah'ın lanetleri onların üzerine olsun. Amin deyin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Çünkü iftira çok kötü bir şey. Evet. Beni sevmeyebilirsin, konuşmamı beğenmezsin, ona inanmazsın, buna şey dersin, her türlü yani şey yap ama iftira yapma. Her türlü konuşmayı yap adamı ben şöyle buluyorum, böyle buluyorum, beğenmiyorum bilmem ne. Demek özgürlük var yani, ne olacak yani? Beni sevmek zorunda mısınız? Ama yapmadığım bir şeyi, karışmadığım bir işi bana isnat etmeyin. Edenlerin hali ortada. 20 senedir. Misallerim çok.